Selamlar, halk hikayeleriyle yine birlikteyiz. Halk hikayeleri adı üzerinde halk, halkın zaman içinde oluşturduğu çoğu zaman gerçeğe yakın aşk ve kahramanlık olaylarının anlatıldığı sözlü anlatılardır. Bunlar sözlü, o yüzden yazılı bir metne ait değiller. Doğaçlamadır aynı zamanda ve anonimdir arkadaşlar. Daha çok aşk hikayesi, aşk konuları işleniyor. Halk hikayeciliği geleneği destanlarla başlamış. Dede Korkut hikayeleri, Battalname, Danişmentname, Gazavatname ile devam eden anlatma geleneğinin 15 ile 20. yüzyıl arasındaki aşamalarından biri. Yani 1400'lü yıllarla 1900'lü yıllar arasında devam eden anlatılardan biri. İlk söyleyeni belli olmadığından anonim, daha sonraki yüzyıllarda derlenerek yazıya geçirilmiş. Yani yazarın ilk anlatan kişi değil ya da ozanın kendisi değil. Daha sonra meraklısı, okuma yazma bilen biri derliyor ve yazıyor. Halk ozanları yani aşıklar tarafından bağlama eşliğinde anlatılır. Burada dikkat edelim. Dede Korkut genelde kopuz eşliğinde anlatılıyordu ama halk hikayeleri bağlama eşliğinde anlatılıyor. Saz çalarak, taklit yaparak anlatıyorlardı halk ozanları. Halk hikayelerinde her şeyi bilen anlatıcı, yani ilahi bakış açısı hakimdi. Kulaktan kulağa, nesilden nesile aktarıldığı için zaten halkın ortak malıydı, anonimdi demiştik. Nazım nesir karışıktır. Bu Dede Korkut hikayesinde bulunan bir özellikti hatırlarsak. Nazım nesir karışıktı, olaylar nesir, duygular nazım şeklinde anlatılıyordu. Halkın içinden gelen halk hikayeleri halk diliyle ve dilin şiirsel işlevinde oluşturulmuştur. Yani doğal olarak halk için anlatılıyorsa, halk tarafından anlatılıyorsa, ortak bir anlatıysa dil tabii ki sade halk dili olacak. Olağanüstü ve abartmalar var mı? Evet var ama oldukça az. Destana göre ve masala göre çok çok az. Hikayenin en eski örnekleri olup destandan modern hikayeye geçiş eseri olarak kabul edilir. Aslında günümüzdeki hikayenin ya da romanın halk edebiyatındaki karşılığına biz hikayede diyebiliriz. Halk hikayesi de diyebiliriz. Yani onların yerini tutan şey halk hikayesiydi. İlk örneği Dede Korkut hikayeleriydi demiştik. 15. yüzyıldan itibaren nerelerde anlatılıyor mesela? Kahvelerde, düğünlerde, buralarda anlatıyor. Düşünsenize şimdiki gibi televizyon yok, şey yok, internet yok, telefon yok. İnsanların tek eğlencesi bunlardı. Toplumun içindeki ilişkilerden yola çıkar ve toplum ve fertler arasında oluşan olayları anlatan hikayelerdi bunlar. Aşıklar aynı konuyu kendilerinden de bir şeyler katarak Yeniden yeniden anlattıklarından çok farklı versiyonları bulunabiliyor bu hikayelerin. Çoğunlukla aşkın, genellikle rüyasında bağlama çalmayı öğrenen ve aşık olan bir kişi tarafından aşkı için yollara düşmesi, özür dilerim, aşığın aşkı için yollara düşmesi, sevgiline ulaşmak için birçok şey yaşaması ve sevgilisine kavuşamaması anlatılır. Yani halk hikayeleri mutsuz sonla bitiyor. Bu yönüyle masaldan ayrılıyor. Çoğu kişiye göre halk hikayeleri 10. yüzyılda destandan oluşan boşluğu doldurmak için ortaya çıkmış. Olabilir tabii ki böyle bir düşünce. Daha çok aşkı işlemesi, tarihi bir olaya dayanmaması, nazım nesir karışık olması, bazı tekerlemelere yer verilmesi, olağanüstü ve abartmaların çok fazla olmaması, daha az kişi olması, kişilerin daha gerçekçi anlatılması, üslubu ve daha kısa olması bakımından destandan farklıdır. Destanda kesinlikle tarihi bir gerçeklik vardır arkadaşlar. Bu tarihi olarak, tarihi bilgi olarak var destanlar. Üslup biraz daha kısa, destanlar daha uzun olabiliyor. Destanlarda daha çok kişilere rastlayabiliriz ama halk hikayelerinde daha az kişiler var. Destanlar manzumdur, yani şiir şeklinde anlatılır. Halk hikayeleri ise nazım nesir olarak anlatılır. Bu açıdan tabii ki birbirinden ayrılıyor. Masaldan da ayrılabiliyor. Hangi açıdan ayrılabiliyor? Masalda mesela çok fazla olağanüstülük var, abartma var ama halk hikayesinde çok fazla yok. Masallar genelde düz yazı, halk hikayeleri nazım nesir. Masalda insan dışı varlıklara da yer verilebilir. Zaman ve mekan gerçek olmayabilir. Mesela Kaf Dağı gibi, mesela cinler, periler gibi gerçek olmayan şeyler masallarda yer alabiliyordu ama halk hikayelerinde öyle kişiler yok. Ve masalda mutlu son vardır. Halk hikayelerinde genellikle mutsuz bir son oluşur. Halk hikayelerinde geniş bir mekan var. Mesela mekanlar içinde Şam, Erzurum, Halep, işte Rum ülkesi bilmem ne, bayağı geniş bir alan var. Zaman gerçek de olsa genelde belirsiz bir zaman ifadesi bulunur. Aşk ve kahramanlık konularının çokça işlendiği halk hikayelerinin gerçek hayat olaylarından ayrılan kendilerine göre bir mantık örgüsü vardır. Evet, hani gerçeğe yakındır ama tamamen gerçek değildir. Bir de oluşan olay, anlatılan olayda kendi içinde bir mantık mutlaka vardır. Ondan sonra hikaye kahramanı idealist bir kişiliğe sahiptir. Kendi içinde tutarlı bir mantığa dayanır. Bunun dışında ne diyebiliriz? Konular çoğunlukla aşk ve kahramanlık olsa da dini hikayeler de var. Yani mesela cenknameler, Hazreti Ali'nin cenknameleri Tam aynı tür olmasa da halk hikayesi sayılabilir. Halk hikayeleri fasıl, döşeme, asıl konu, sonuç, dua ve bazen de efsane bölümlerinden oluşuyor. Konularına göre aşk hikayeler zaten aşk hikayeleri. Mesela Kerem ile Aslı, Arzu ile Kamber, Tahir ile Zühre, Leyla ile Mecnun, Ercişli Emrah ile Selvihan gibi aşk hikayeleri olabiliyor. Dini temalı kahramanlık hikayeleri. Burada cenknamelerden bahsedebiliyoruz. Daha çok işte tarihe mal olmuş kişiler veya dinsel açıdan önemli kişilerin kahramanlıklarını anlatır bunlar, cenknameler. Hazreti Ali'nin cenknameleri en ünlülerinden. Bunlar nazım nesir olarak da cenknameler alınabilirler, anlatılabilirler. Sadece nazım da olabilirler, sadece nesir de olabilirler. Cenknamelerde mücadele putperest, ateşperest veya dinleri belirtilmeyen kafirlere karşı yapılıyor. Dini ahlaki bilgi içeren, topluma moral olması için anlatılan hikayelerdir. Bu hikayelere Danişment Gazi hikayelerini de örnek verebiliriz. Hayber Kalesi, Van Kalesi gibi hikayelere örnek gösterebiliriz. Destane halk hikayeleriyle ise destana ait bazı özellikleri barındıran hikayelerdir. Dede Korkut hikayeleri, Köroğlu hikayesi. Zaten Köroğlu destan diye ayrı bir destan da var. Köroğlu hikayesi destane halk hikayelerine örnek verilebilir. Türk halk hikayelerinin bölümleri var. Mesela fasıl. Anlatıcının hikaye geçmeden önce dinleyiciye anlatılacak olayları hazırlamak için bir takım şiirler, türküler, tekerlemeler okuduğu, söylediği bölümdür arkadaşlar. Aslında masaldaki tekerleme bölümüne benziyor biraz. Döşeme hikayede olay anlatımına geçmeden önce anlatıcı kişi ve olay mekanları tanıtır arkadaşlar. Hikaye zamanından bahseder. Yani kısacası aslında normal hikayenin giriş bölümü gibidir bu döşeme. Bazı rivayetlere değinebilir, bu açıdan değişiyor. Asıl konu hikayenin özünü oluşturan konunun anlatıldığı bölüm. Sonuç doğa bölümü ise hikaye ya mutlu ya da mutsuz biter ki çoğunlukla mutsuzdur. Vuslat yani kavuşma öteki dünyadadır. Halk hikayelerinde sadece aşık garip hikayesi mutlu bitiyor. Diğerlerinin hepsi mutsuz bitiyor arkadaşlar. Bazen hikayelerde efsane de olabilir. Bu gerçek hikayeden bağımsız olarak efsane gerçekleşebilir. Mesela sevgililer bu hayatta kavuşamaz ama bir sonraki öldükten sonra ruhları gökyüzünde birleşir. İşte mezarların başında iki çiçek çıkar, o iki çiçek birbirine yaklaşır, birbirine sarılır gibi farklı efsaneler olabiliyor. Halk hikayelerinin kaynakları çok farklı. Türk kaynaklı hikayeler var. Arap kaynaklı mesela Yusuf ve Züleyha hikayesiyle Leyla ile Mecnun hikayesi Arap kaynaklı. Hint, İran kaynaklı hikayeler var. Ferhat ile Şirin hikayesi gibi. Bir sonraki videoda Tanzimat, özür dilerim, Mesnevi'yi anlatacağız arkadaşlar. Görüşmek